Çok sevimli bir köpekti ama biri onu kucağına alır almaz korkudan idrar yapıyordu. Bu yüzden kimse onu sahiplenmek istemiyordu. Zamanla tüm kardeşleri sahiplenildi ve şimdi o yalnız kalmıştı. Bir gün bir aile geldi. Köpeği çok beğendiler ama çalışan onu kucağına aldığında köpek yine korkudan idrar yaptı. Aile bunu görünce sinirlendi ve oradan ayrıldı. Çalışan sinirlenip köpeğe bağırmaya başladı. Köpek korkuyla zıpladı, çalışanı itti ve oradan kaçtı. Kaçarken bir güreş arenasına ulaştı. Orada bir ring vardı ve bir güreşçi ayakta duruyordu. Güreşçi karşısında sadece küçük bir köpek olduğunu görünce inanamadı. Köpeği gücünü test etmek için kaldırdı ama köpek korkudan güreşçinin yüzüne idrar yaptı. Koku o kadar güçlüydü ki güreşçi gözlerini sıkıca kapattı. Seyirciler bu duruma kahkahalarla gülmeye ve alkışlamaya başladı. Sanki bir mucize olmuş gibiydi. Güreşçi öfkeyle köpeğe doğru koştu ama kayıp düştü. Köpek üzerine atladı ve onun boğazını tuttu. Öyle sıkı tuttu ki güreşçi bayıldı. Hakem saymaya başladı ve köpeği kazanan ilan etti. Tüm stadyum alkışlarla çınladı. Köpek ne yaptığını anlayamadı. Tam o sırada bir maymun geldi ve "Büyük bir güreşçiyi yendin. Artık ringin yeni şampiyonu sensin" dedi. Ama köpek dövüşmek istemiyordu. Sadece bir yuvaya ihtiyacı vardı. Maymun, "Sana iyi bir aile bulacağım ve seni büyük bir güreşçi yapacağım" dedi. Köpek bunu duyunca çok mutlu oldu. Maymun onu iyi kalpli bir aileye götürdü ve aile köpeği sahiplenerek evine aldı. Artık herkes birlikte antrenman yapmaya başladı. Önce maymun köpeğe uçan bir saldırı hareketini öğretti. Bu hareketle herhangi büyük bir hayvanı devirebiliyordu. Sonra gücünü ve dayanıklılığını artırmak için antrenman yaptılar. Çok çalıştıktan sonra köpeğin ilk büyük dövüşü planlandı. Bu sefer karşısında korkutucu bir mumya vardı. Dövüş başladığında mumya köpeği yakaladı, birkaç kez döndürüp yere fırlattı. Seyirciler köpeğin başına bir iş geldiği için üzgünleşti. Köpek pes etmek üzereyken maymun ona cesaret verdi. Köpek tekrar ayağa kalktı ve mumyanın sargılarını ringin etrafında döndürmeye başladı. O kadar güçlü çekti ki tüm sargılar çözüldü ve mumya bayıldı. Köpek üzerine çıkarak durdu ve hakem onu tekrar kazanan ilan etti. Tüm arena sevinçle çınladı. Köpek yeni ailesiyle eve döndü ve bir sonraki dövüş için hazırlanmayı başladı. Popülerliği arttı ve kısa süre sonra yeni bir dövüş planlandı. Bu sefer karşısında iki kez şampiyon olmuş güçlü bir rakip vardı. Herkes köpeğin kaybedeceğini düşündü. Dövüş başladı. Şampiyon köpekle alay etti. Köpek öfkeyle onun bağcığını aldı, üç yüz kez çevirdi ve düşürdü. Sonra sırtına çıktı ve saçlarını çekmeye başladı. Seyirciler çok heyecanlandı ama köpek biraz kibirlendi ve dikkatini kaybetti. Şampiyon arkadan saldırdı ama köpek hızla döndü ve ondan kaçtı. Şampiyon kendi düşmek zorunda kaldı. Köpek kazandığını düşündü ama aniden şampiyon yüksek bir düdük çaldı. Ses o kadar yüksekti ki köpek korkuyla yere düştü ve kaybetti. Köpek çok üzüldü. Kibirli olmaması gerektiğini anladı ama pes etmedi. Sonraki dövüşte köpek en başından itibaren saldırmaya başladı. Ama şampiyon yine aynı yüksek düdüğü çaldı ve köpek korktu. Şampiyon şimdi ringin köşesine tırmandı ve güçlü bir saldırı yapmaya hazırlanıyordu. Seyirciler korkuyla sessizleşti. Sonra köpek ve sahibi birbirine baktı ve işaretleşti. Sahibi geri sayımı başlattı. Bir dediği anda şampiyon atladı ama köpek hızlıca hareket etti.